Gizemli Şiirler.
Sana kırık yaşıyor her bir bakışım. Yıktığın hayaller tek can yoldaşım. Seninle hep vardım, seninle kaldım. Hıçkırık bağrımda son aldanışım.
Ben en güzel şiirleri sana yazdım. En iyi zamanlarım seninle olanlardı. En güzel seninle mutlu oldum mesela. En güzel sana güldüm. En güzel seni sevdim. Ama en çok da sana kırıldım bu hayatta. Hiç bilmedim. En çok sana darıldım ben. En çok sen üzdün beni, sen ağlattın. Yeri geldi defol git der gibi konuştun. Yeri geldi artık seni sevmiyorum der gibi baktın. Aldırmadım. Bütün bunlar neyin diyetiydi? Hiçbir zaman anlamadım gitti. Onca zaman düşündüm ve hala da düşünüyorum. Bunları yaşatacak kadar sana ne yaptım? Senin gözünde yüzsüz bir sevgiliydim belki de. Buna rağmen sanki son umudummuşsun gibi sana tutunmaya çalıştım. Oysa aptallığımdan değil, sana olan sevdamdan kaldım, anlamadım. Bugün beni terk ettiğin günün yıl dönümü. Eğer mümkün olsaydı bugünden önce seni tanıdığım günü unuturdum. Ama olmuyor işte. Ne kalbimden ne de beynimden kurtulabiliyorum. İnan, böyle olmasını ben de istemiyorum ama oluyor işte. Sakın bunun bir saplantı olduğunu düşünecek kadar küçülme. Çünkü seni hangi şartlarda nasıl sevdiğimi çok iyi biliyorsun. Bugün beni öldürdüğün, kaburgamı söktüğün, kalbimi dövdüğün günün yıl dönümü. Sanki şu an gidiyorsun. Öyle sıcak ki göğsüm, öyle taze bir sızı var ki burnumun direğinde. Sanki kalabalıkta annesini kaybetti içimdeki çocuk. Çağırıyor, duymuyorsun, duymuyorsun. Sen ne zaman aklıma gelsen beni aynı acıyla bir daha terk ediyorsun. Aynı acıyla bir daha terk ediyorsun.
Sana buruk dudaklar her bir gülüşte, neşeyle hüznümü perdeleyişte. Seninle hep yandım, seninle soldum. Hüsranlı gönlümde son bulunuşum.
Gizemli Şiirler.
Bu gece kendine içli bir şarkı seç. Hadi. Gün doğumuna kadar uyuma. Aldığın bütün günahlarım aklına gelip bir karabasan gibi çöksün boğazına. Bu gece beni hatırla. Hem de hiç sevmediğin, hiç özlemediğin, hiç merak etmediğin halde öyleymiş gibi yaptığın için hatırla. Bir idamlığın son arzusunu düşünür gibi uzun uzun düşün beni. Çok haksızlık ettin. Çünkü çok üzdün. Biliyorsun, yok yereydi üstelik hepsi. Ben yeni yeni kabulleniyorum bütün bunları. Daha yeni yeni hazmediyorum aslında hiç sevilmediğimi. Şimdi sessiz harflerle usulca vedalaşırken seninle bir şarkı mırıldanıyor dudaklarım. Sana seni anlatamam, isyan edersin. Aşkı tekrar istemem, ziyan edersin. Seninle hep yandım, seninle soldum. Bir varlığım yok ki muradım olsun.
Sana seni anlatamam, isyan edersin. Aşkı tekrar istemem, ziyan edersin. Seninle hep yandım, seninle soldum. Bir varlığım yok ki muradım olsun. Sana seni anlatamam, isyan edersin. Aşkı tekrar istemem, ziyan edersin. Seninle hep yandım, seninle soldum. Bir varlığım yok ki muradım olsun.